Sevgili İzmirliler, bugün gün boyunca IKEA Çat Kapı ekibi olarak Fevzi Çakmak Mahallesi'nde olacağız. Hep beraber turumuza devam ediyoruz. Merhabalar efendim. IKEA Çat Kapı ekibi.
Aa, öyle mi? Buyurun, hoş geldiniz.
Evet efendim, hoş bulduk. Evinizde herhangi bir IKEA ürünü var mı acaba?
Olmaz mı? Hem yazlığımda hem kışlığımda.
Şu anda ekranda görmüş olduğunuz sandalyeler Agen sandalye, nasyonel poşetlik görüyorsunuz. Bakalım şimdi Çat Kapı ekibi ne kazandırıyor olacak size? Evet, Godis bardak kazandınız bizden. Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Evinizde herhangi bir IKEA ürünü var mı acaba?
Herhalde olacak bir saniye.
Evet efendim, Blanda kase görüyoruz. Vaker dolap düzenleyici çıktı.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evinizde herhangi bir IKEA ürünü var mı acaba?
Çok var.
Çok var.
Çok var.
Şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz raflar IKEA ürünleri.
Ben kendim monte ettim.
Temiz kirli sepeti IKEA ürünü. Naturlik portmanto kazandınız bizden. IKEA deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Vallahi bir evin bütün ihtiyaçları geliyor.
Her şey çok güzel.
Çok çeşit, güzel, kaliteli.
IKEA mükemmel bir mağaza.
IKEA, evimizin her şeyi.